It's a video.
Ten meow, delete. Not delete.
Meow, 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 Already twenty.
Ten? No? <laughs> Niye gülüyorsun? Köpek balığı şeklinde lollipop yapmış işte adam. Böyle. Böyle ha, sırt yüzgecini görebiliyor musunuz? Ha. Tamam, köpek balığı şeklinde lollipop şeker. Ama tadı güzel mi? Güzel. Şöyle. Dın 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 dın. Jaws. Jaws, Jaws. Yap.
Nine, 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 nine.
Hadi again.
Hadi, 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 hadi. İnne aşk, ille, ille, ille.
Mustafa Ceceli hayranı oldun çıktın ha. <laughs> Dans etmeye doymadım. İki saatten beri dans ediyorsun. Ha, ha. Öznur sent video. Ha, göndereceğim Öznur'a. Ha. Yeah. <laughs> Paçon kakaron. <laughs> Paçon kakaron, paçon. <laughs> Ya gidiyordu, gidiyordu. Ha? Paçon kakaron seni. Çukur çukur orada kuru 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 kuru. Kulu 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 kulu.
Buloy, buloy.
Ulagan kayu. Hadi baby, baby, come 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 come. Wednesday, yeah, yeah.